Merhaba merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkesin sağlığı, saati, morali, keyfi yerindedir. Bugün 18 Aralık 2025 günlerden Perşembe. Herkese güzel bir gün olmasını temenni ederim. Sabah kısa bir video çektim ama bugün daha detaylı, kapsamlı bir videoyla karşınızda olmaya gayret göstereceğim. Bazı çok muhterem aşırı kalender abilerimiz S1 sertifikasına yönlendiriyorlar. Yani bir nevi mesleğini inkar ediyorlar. Kendisinin hangi meslekten geldiğini unutarak insanları buraya yönlendiriyorlar. Peki şu soruyu sordunuz mu? Piyasada fiziki olarak şu anda 1 gram altın 6000 lira civarında satılırken S1 sertifikasının bir tanesi kaç para? Bunun çok çok üzerindeyse, %30-40 üzerindeyse burada bir oyun olup olmadığını düşünüyor musunuz? Şayet bu ana çok yükselmiş, halbuki biz bunu altına endekslemiştik deyip fiyatları şak %30-40 aşağı çekerlerse ne olur? Veya daha da aşağı çekerlerse ne olur? Bu risk konusunda sizi uyaran oldu mu? Ancak konuşuyorlar ve çok bilgiliyim diyorlar. İkincisi, ons altın alma gram altın al diye tavsiyede bulunan insanlara söylüyorum. Çok muhterem abilerim, ablalarıma söylüyorum. Arkadaş, altın dünyada dolarla alınıp satılır. Birimi de onstur. Bitti. Konuşmaya gerek yok. Sen Türkiye'de TL ile alsan bile bu dolarla alınıp satılan bir şey. Diyelim ki sen bugün 1 gram altın aldın 6000 liradan. Tamam. Tak yarın altın ons fiyatı yine aynı kaldı. 4300 bilmem ne aynı kaldı. Dolar 42'den 84'e çıktı. Yarın sen altını yine 6000 liradan alacak mısın? 12.000 liradan alacaksın. Sebep? Çünkü altın dolarla alınıp satılır. Dolayısıyla ben gram altın alın derim, ons altın almayın derim. Bu tamamen kandırmaca, safsata, yalan. Bizi kandıran bizden değildir. Üçüncü maddemiz, vatandaşların bazıları çıkıyor, eğitim satıyorlar. Ve diyorlar ki ben bu piyasada onlarca yıldan beri varım. Ve çok iyi biliyorum bu işi. En iyi eğitimi de ben satarım. En iyi parayı da ben size kazandırırım. Çok güzel. Sen bu işe onlarca yıldan beri başladıysan, bugünkü parayla 100 bin lirayla başlamış olsan, günde %1 kazandıramayacak mı? Eğitim boşuna mı veriyorsun? Günde %1 kazandırırsan 300 gün ne eder? 100 lirayla başladın 400 lira eder değil mi? 100 bin lirayla başladın 400 bin lira. Hayır. Sen her gün işlem yapıyorsun ya, trader'sın ya. Kümülatif olarak kazancını da üzerine ekleye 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 gitsen ne olur? En az 500-600 lira eder. 500-600 bin lira eder değil mi? 100 bin liralık giriş yaptığını düşünelim. İkinci yıl 600 bin lirayı 5 ile çarp 3 milyon. Üçüncü yıl 3 milyonu 5 ile çarp 15 milyon. Dördüncü yıl 15 milyonu 5 ile çarp ne eder? 60 milyon veya 50, 75 milyon neyse. Onda bitti lan, sen 100 milyonlarca lira param var.
Eğitim satıp kaç paraya satıyorsun sen bunu? He? Niye yapıyorsun bu işi? Ben çok iyi biliyorum. Ya de ki en azından ben size eğitim veriyorum. İyi bir eğitim verdiğimi düşünüyorum. Bu şekilde de piyasa bilginiz, finansal okuryazarınız artmasını düşünüyorum. En iyi benim. En çok ben kazandıracağım. Bu tür geveze insanlardan uzak durmanızı istirham ederim. Başka ne demişiz? Teknik analiz. Arkadaşım, teknik analiz hikayedir. Temel analiz önemlidir. Bunu onlarca defa söyledim. Bir daha söyleyeyim. Çizgiler böyle çıkıyor, böyle olur. Bir kere teknik analiz %100 gerçek olsa ne olur biliyor musunuz? Trend kırılımı diye bir şey olmaz. Teknik analiz bu bant arasında gidip geliyor. Hep böyle olması lazım. Madem teknik analiz %100 gerçek. O niye onu yukarı kırıyor veya aşağı kırıyor? Kırmaması lazım. Teknik analiz öyle demiyordu. Ne oldu? Yalanlara kanmayın. Rica ediyorum. Teknik analiz sadece temel analizin bir yansıması olabilir. Ötesine gidemez. Temel olmadan hiçbir şeye karar veremezsin. Hiçbir şeyi inşa edemezsin. Akıllı ol, aklını kullan, sakın ha kandırılmaya gelme. Bu konuda da uyarmış olayım sizi. Başka, gayrimenkul artacakmış. Arkadaşım millette param var gayrimenkul almaya. Ama satışlar çok yükseldi. Bir, Türkiye nüfusu artmıyor. İki, Suriyeliler, Ukraynalılar, Ruslar, Çinli şeyler, İranlılar, Iraklar kaçmaya başladı. Çünkü Türkiye artık maddi olarak yaşanabilecek bir ülke değil, çok pahalı. 3, boşanmalar arttı. 4, doğurganlık oranı yerlerde. Millette para kalmadı. Herkes borçlu. Bunların hepsini üst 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 üste koyarak gayrimenkulün fiyatının artacağını düşünmek saçmalık değil mi? Velev ki arttı diyelim. Bugün 4 milyon 200 bin liralık bir daire. 2026'nın sonuna kadar, işte neyi 18 Aralık 2026'ya kadar kaç olmasını bekliyorsun? 5 milyona çıkacak diyor. Tamam, arttı. Peki bu süre zarfında bu 4 milyon 200 bin liralık daire bugün 100 bin dolar eder değil mi? Bir yıl sonra 100 bin dolar kaç para edecek onu söylüyor musun? Acaba 5 milyon lirada mı kalacak? 6'ya mı çıkacak? 2'ye mi katlanacak? Devlasyon mu olacak? Bunları söylüyor musun? Yok. Konut şöyle alınır. Onu da söyleyeyim ben size. Ben tavsiye etmiyorum ama alınırsa bile ancak bu şartlarda belki %50'sinden fazlasına kredi çekip alabiliyorsan kredili konut, Cihat Çiçek'in önerdiği gibi o mantıklı. %70, 80, 90 alabiliyorsan o daha mantıklı. Ha ben faize girmem. O ayrı mevzu ama matematik yapıyorsak böyle olursa mantıklı. Onun dışında peşin parayla alınması mantıksız. Ve devalüasyon riskini de üzerine taşıyorsun. Ve konut talebinin de çok fazla olmayacağını, çünkü ekonomik gidişatın, insanların alım gücünün düştüğünde göz önünde bulundurmak lazım. Nüfus da artmıyor, yabancılar da gidiyor. Türkiye'den 1 milyon mu 2 milyon Suriyeli gitti. Bunlar nerede? Çadırda mı yaşıyordu? Evlerde yaşıyordu. Bırakıp gittiler. Olan sattı veya kiralık olan geri verdi. Bu şartlarda ve artık insanların ev kiralayacak parası bile yok. Asgari ücret yüzde kaç zam geldi? Takip etmedim bile ama yani 30 bin lira olmamıştır, olmayacaktır da diye düşünüyorum. Neyle kiralayacak bu adamlar? Biraz mantık. Onun dışında gümüşte köpük varmış. Bak hele bak. Gümüşte köpük var diyen arkadaşlara şu soruları sordunuz mu? Rasyo hala 60'larda. Oysa ki bugüne kadar Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar bütün insanoğlu 1 milyon 740 bin ton gümüş üretebilmiş. Bunun karşısında 210 bin ton altın üretmiş. 200, 400, 600, 800, 1, 1, 200, 1, 400, 1, 600. 8 katsa 7 kat, yani küsuratları falan çıkıyor 7 kat. Rasyonun 7 olması lazım. Niye 60'larda? Abi zaten 125'e kadar 127'ye kadar çıkmıştı. Bak daha ne istiyorsun? Buradan tekrar yukarı çıkacak. Peki bunları diyenlere şu soruyu sordunuz mu? 5 yıl üst üste arz açığı var mı gümüşte? Altında yok. Endüstriler gümüşsüz yapamaz. Alternatifsiz. Hani evde et yoksa tavuk yerim, tavuk yoksa balık yerim, balık olmazsa hindi olur, o olmazsa bilmem ne olur. O olmadı bulgur yerim, pilav yerim diyebilirsin. Ama şu cep telefonunu gümüş olmadan üretemezsin. Şu led televizyonu gümüş olmadan üretemezsin. Elektrikli arabayı güneş olmadan üretemezsin. Güneş panelini gümüş olmadan üretemezsin. Rüzgar türbünü güneş olmadan üretemezsin. Askeri savunma sanayideki füzeler, roketler, denizaltılar, gelişmiş helikopterler, uçaklar, dronlar, İHA'lar, SİHA'lar, roketler vesaire, uydular. Bunlar gümüş olmadan üretemezsin. Gümüş olmayınca yerine şunu koyayım diyemezsin. Çünkü dünyanın en iyi elektrik iletkeni gümüştür.
Paslanmaz öyle kolay kolay. Dolayısıyla alternatifin yok. O yüzden hani şişmiş mişmiş bunlar hikaye. Ve onun dışında da başka ne demiştik? Para sistemine güven kalmadığını, rasyonun yüksek olduğunu, arz açığının 5 yıl devam ettiğini, bu yıl 6. yıla gireceğimiz sanayi talebini, fiyat para birimlerine güvenin kalmadığını, jeopolitik risklerin olduğunu, bütün bunları üst üste koyduğumuz zaman ve talebin aşırı olduğunu, hem bireysel ve kurumsal yatırımcılar hem de sanayi tarafından aşırı talep olduğunu, Hindistan, Rusya, Brezilya gibi merkez bankalarında, Çin merkez bankalarında gümüşü rezerv olarak tutmaya başladığını, talebin çok yüksek olduğunu, para sıkılaştırmanın 1 Aralık itibariyle bittiğini, parasal genişleme yani para basacaklarını ilan ettiler, basmaya da başladılar. Fed'in M2 para arzına girerseniz orada grafiğin nasıl yukarı çıktığını göreceksiniz. Ama resesyon olursa o zaman düşer. Yine de tam düşmez diye düşünüyorum. Niye? Şundan dolayı yapay zekalara da sordum. Dedim resesyon olduğu zaman madencilik aşağı iner mi? Evet dedi. Yani resesyon olunca gümüş, bakır, altın, kalay, nikel, alüminyum vesaire, kurşun, sanayide tüketilen demir, memir, sanayide tüketilen maden talebi ne olur? Düşer. Madencilik de düşecek, doğru mu? Tamam da gümüşün zaten %75'i yan ürün. Bakırın, kurşunun ve çinkonun ve biraz da altın olmak üzere bu dört madenin yan ürünü olarak çıkıyor. Resesyon olunca bu madencilik aşağı inecek mi? İnecek. Zaten arz açığı yok mu? İyice arz daha da dibe inmeyecek mi? O korkuyla insanlar ben fizikimi alayım hele bir evde durayım demeyecekler mi? O durumda ne olacak fiyat? Resesyonda şimdi fiyat düşer miymiş? Artar mıymış? Biraz düşünmek lazım. Onun dışında evet, bu yorumu yapan arkadaşlara da soruyorum. Sen nesin arkadaş? Bir karar ver. Spekülatör müsün? Kuyumcu musun? Trader mısın? Kriptocu musun? Ne olduğunu bir bilelim de, akıyor musun, kokuyor musun? Ne olduğunu bir bilelim de ona göre biz de tavrımızı netleştirelim. Zaten insanları perişan ettim benim paramla. Bu çok pahalı almam diye 3 aydır 4 aydır gümüş fiyatlarının nereden nereye geldiğini gördük. Bunun hesabını kim verecek?
He? Vebal çok ağır, çok ağır bir yüktür. Böyle gülleden ağırdır. Tabi vicdanı olana. Başka? Kriptoyu övüyorlar ya. Böyle bir şey var mı arkadaşım? Bir kuyumcunun kriptoyu övmesi gibi daha saçma ne olabilir ya? Ben kasabım, et tavuk satıyorum. Arkadaş yemeyin et tavuk ya. Kolesterol yapar sizde. Gut hastalığı yapar sizde. Gidin sebze yiyin biraz. Dememe benziyor yani. Diyorum ya, ne olduğunu bir karar verseler biz de anlayacağız mezhebini, meşrebini, neyi düşündüğünü ama maalesef böyle. Onun dışında da daha önce almış olduğum notları da ben ileteyim size arkadaşlar. Ne demişiz? Gümüşte 1980'den başlayan 2011'e kadar çanağı tamamladı. 2011'den de 2025'e kadar kulbunu tamamladı. Çanak kulp formasyonu. Bu formasyon gereği gümüşün 95 dolara çıkması lazım. Teknik analizcilere söylüyorum. Kaldı ki 1980'deki 50 dolarla 2011'deki 50 dolarla bugünkü 50 dolar aynı değil. O enflasyonu da koyduğun zaman gümüşün şu anda Amerika'nın resmi enflasyon verilerine göre zaten 150 küsur dolar olması lazım. Gerçek enflasyona göre 300-400 dolarları geçmiş olması lazım. Ne oldu? Bunu hiç kimse söylüyor mu? Yok. 5 yıl üst üste bu yılda 6. yıl olacak. Gümüşte arz açığı var. Bunu kim söylüyor? Türev piyasalarında gümüşün 357 kat, 350 defa, 357 misli işlem yapıldığını kim söylüyor? Altında da bu 141 kat. Gayrimenkul köpüğünden bahsettik. Rusya, Hindistan, Suudi Arabistan merkez bankalarının, Çin merkez bankalarının gümüş rezerv olarak biriktirdiğini söyledik. Hindistan'ın bir gümüş teminat olarak bankalarda tutup buna göre kredi dağıtacağını söyledik. Yani gümüş tekrar parasal fonksiyonuna geri gelecek. Amerika gümüşü kritik mineraller listesine koydu. Çin gümüş ihracatını yasakladı veya kısıtladı. Dijital varlıklarda hacker saldırıları olasılıkları, fiziki gümüş kullanımının patlaması, küresel güven erozyonu oluşması itibari banknot sistemlerine ve dijital ortamlara, gümüş standartına geri dönüşülme olasılığı. Çünkü gümüş biliyorsunuz paraydı. Şu anda kaldırdılar. Tekrar gelme olasılığı olduğu zaman gümüş fiyatları nereye çıkabileceğini siz düşünün.
Çok küçük bir piyasa gümüş. Yani dediğim gibi yıllık 1 milyar ons gibi bir şey var. 65 dolar olduğunu düşünelim. 65 milyar ons. 65 milyar dolar pardon. Bu Kuzey Kore lideri veya Vietnam lideri veya bilmem ne Amerika'nın vesaire batılı finans sisteminden nefret eden, canı yanmış olan biri 50-60 milyar dolar bir koysa bitti gitti. Sistemi yıkacak. Bu türev piyasalarında 357 kat işlem yapanlar var ya, JP Morgan, Citibank, Deutsche Bank vesaire, Fargo, Margo vesaire, bunların hepsinin ipliğini pazara çıkaracak ama yapmıyorlar. Başka madencilik maliyetleri yükseliyor. Regülasyonlar artıyor. Çevre kirliliği bilmem ne vesaire. LBMA, COMEX ve Şangay'daki stokların azalması. Faize vesaire gibi enstrümanlara ben dini olarak karşı çıktığım için fiziki enstrümanları tercih ediyorum. Teknolojik gelişmeler. Bundan birkaç yıl önce yapay zeka, nanoteknoloji, güneş panelleri vesaire, elektrikli arabalar kimin aklına gelirdi? Aha çıkıyor, daha da bir sürü şeyler gelecek. Reddit, Wall Street Silver gibi oluşumlar gümüşü destekliyor. Teslimat krizleri başladı. İtibarı banknot sistemine olan güven yıkılıyor. Yüzlerce uzman ve yapay zeka bunu doğruluyor. Çıkarılabilir gümüşün azalması, vergisiz olması, bir de vergi getireceklermiş güya. Allah beterinden saklasın. Taşınabilir olması, büyük reset olasılığının olması, siyah kuğu, savaş, jeopolitik riskler, resesyonlar, bunların hepsi kapıda olması. Dünyanın %75'i gümüşe erişemiyordu. Komünizmden dolayı, gelir düzeyinden dolayı, köylü olmasından dolayı vesaire. Şu anda bu imkanlar da açıldı. Dolayısıyla insanların gümüş talebi arttı. Aşırı borçluluk, devletler, halk, şirketler, şahıslar, holdingler, gırtlak dil ta buraya kadar borçlu. Bu nasıl olacak? Bu sıfırlanması lazım değil mi? Büyük reset olması lazım değil mi? Jübile olması lazım değil mi? Bu ne olacak? Fed'in faiz indirimine geçmiş olması ve quantitative easing dediğimiz para basmaya başlaması ve bunun artan bir şekilde olacağı, Trump işte tehdit edip duruyor, seni değiştireceğim deyip duruyor ki bu da gerçek olacak gibi görünüyor. Faizler daha da aşağı inince dolar ne olacak? Kıymeti azalacak. Dolarla fiyatlanan her türlü emtianın fiyatı ne olacak? Başta altın ve gümüş olmak üzere roketleyecek. Enflasyon, enflasyondan koruyor. Hesap yaparken lütfen enflasyonu muhakkak göz önünde bulundurun. BIST ben alıyorum bilmem ne vesaire 11 binden 15 bine çıkacak. Daha %40 arttı. Enflasyon eğer %60 çıkarsa ne oldu? Sen para mı kazandın, para mı kaybettin? İyi analiz yapın. Sizi kandırmalarına izin vermeyin. Aşırı banknot basımı. Başka doları silah olarak kullanmaya başladı Amerika. Özellikle Rusya ve Ukrayna savaşından dolayı. Diğer ülkelerde, Amerika ile çok çok iyi ilişkisi olmayan ülkelerde aman ne olur ne olmaz kardeş dur. Ben şu şeyden uzak durayım.
Ben neydi adı, ne yapayım diyor, şey yapayım. Ben rezervime dolar almayayım diyor. Ben altın alayım, gümüş alayım, platin alayım, paladyum alayım, başka varlıklar alayım ama gerek yok diyor. Bu yüzden dolayı da çok uzun dönemden beri, 95'ten beri merkez bankaları ağırlıklı olarak dolar rezervi tutuyordu. Ve dolar yani direkt böyle kağıt değil de Amerikan tahvilleri tutuyordu. O altın aşağıdaydı. Şimdi o tam tersine döndü. Ve bu daha da hızlanacak şekilde altın lehine olacak. Tahviller dibe çökülecek gibi görünüyor. Bankacılık sistemine olan güvensizlik. Başka ne demişiz? Taş devalüasyonu vesaire, bunların hepsini üst üste koyarak hala gümüşün pahalı olduğunu, bu seviyeden alınmaması gerektiğini, gümüşte çok büyük bir gelecek olmadığını iddia edenlere söylüyorum. Bu söylediklerim yalan mı? Gerçek mi? Bunlar eğer gerçekse, doğruysa sen neye dayanarak gümüş fiyatlarının pahalı olduğunu söylüyorsun? Dünkü videomda da gösterdim. Bir deste yüzlük dolar 10 bin dolar 100 gram eder. 10 tane ondan koysan 100 bin dolar eder. 1 kilo gelir. 100 bin dolar 1 kilo. 1 kilo külçe fiziki gümüşte 1 kilo, o da 2000 dolar. Biri 100 bin dolar, öbürü 2000 dolar. Yani kağıt fiziki gümüşten 50 kat daha pahalı, öyle mi? Ve siz bu gayet normal diyorsunuz. Mantıklı mı? Ki bu da 100 dolar hesap edersek. Ya bu banknotu 200 avroyla hesaplarsak ne olur? Durum daha fecaat olur. Ya 500 avroluk banknotlar da hesap. Çünkü o da 1 gram, bu da 1 gram. Ne olur? Ha? Hiç düşündünüz mü? 500 bin avro eder 1 kilo. 500'lük kağıt avro banknot. 1000 tanesini koydum mu üst üste 500 bin avro eder. Oysa ki 1 kilo gümüş 2000 dolar. 125 kat mı? Mantıklı mı? Aklına giriyor mu? Gerisine sen düşün, sen karar ver. Ama durum bu. Benim anlatabileceklerim bunlar. <clears throat> Kimseye yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Eski videolarımı rica ediyorum, istirham ediyorum. Sakin, sessiz bir ortamda böyle. Televizyon açık, bebe oradan bağırıyor, hanım oradan ekmek alsana herif falan demeden daha böyle sessiz bir ortamda izlemenizi, kalem kağıt alıp not almanızı, yapay zekalara sormanızı ve kendi akıl süzgecinizden bunları geçirerek bir neticeye varmanızı ve vardığınız neticede zırt pırt oradan buraya değiştirmemeli. Aa bunu atayım, bunu satayım, bunu yapayım vesaire gelmeden düzgün bir şekilde Stratejinize sadık kalmanızı kendi açınızdan tavsiye ederim. Neye alıp neye satacağınızı siz karar verirsiniz ama bir strateji oluşturduktan sonra da zikzak çizmeyin. Düz gidin. Belli bir takvim koyun. Şu tarihe kadar. En azından bu tarihe kadar oynamayın. Aldım, sattım, onu verdim, buna geçtim vesaire, kesinlikle para kaybedersiniz. Bunu aklınızda bulundurun. Devalüasyon olma riskini aklınızda bulundurun. Hesap yaparken enflasyonu aklınızda bulundurun. Hesap yaparken eğer altınla hesap yapamıyorsanız bile en azından kötünün iyisi dolarla hesap yapın. Bugün şu enstrüman aldım, şu kadar dolar eder. Şu kadar süre vade sonra şu kadar dolar eder. Arttı mı azaldı mı aynı mı kaldı, dolar cinsi hesapla. Başka para birimlerle hesaplarsan yanılırsın. <clears throat> Short videolarımı da izlemenizi istirham ediyorum. Kanalımdaki en sağdaki gönderiler kısmında beğendiğim videoları da izlerseniz makbule geçer. Tekrarlıyorum, kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum ama maksimum tasarruf, maksimum yatırım, maksimum birikim. Bunu kesinlikle yapacaksınız. Gelecek günler beter. Yani üstüme mi yırtayım? O kadar kötü. O kadar kötü. Tasavvurlarınızdan çok daha kötü olacak. O yüzden tasarruf yapmak şart. Birikim yapmak şart. Yatırım yapmak şart. Neye yatırım yapacaksınız? Sizi alakadar eder. Sen ne yapıyorsun hocam diye sorarsanız benim bir tane yatırımım var 5 yıldan beri. Tek, istisnasız, alternatifsiz, sepetsiz tek bir yatırımım var. Fiziki gümüş. Siz neye yatırım yapıyorsunuz? Hayırlı günler dilerim.